Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda üç indikatörlü bir al sat sisteminden bahsedeceğiz. Bu sistem uyumsuzlukları otomatik bir şekilde saptıyor. Bizlere hedef noktayı veriyor ve uyumsuzlukların doğru sinyal mi olup olmadığını aşağıdaki indikatörle tespit ediyoruz arkadaşlar ve bu şekilde en büyük yükselişleri en dip noktada, en büyük düşüşleri de en tepe noktada tespit edebiliyoruz bu sistem sayesinde. Bu sistemdeki iki indikatörü bir izleyicimiz bana göndermiş. Üzerine bir indikatör daha ekleyince sistem neredeyse kusursuz hale geldi. Bunu videomuzu izleyince zaten anlayacaksınız. Yeni başlayan birinin bile en iyi şekilde uygulayabileceği şekilde sizlere göstereceğim. Bitcoin on beş dakikalık grafiklerde çalışıyor. Forex'te de kullanabilirsiniz. Normal mum grafiklerini tercih ediyoruz arkadaşlar ve bu şekilde sistemimizi kullanacağız. Birinci indikatörümüz bizlere dediğim gibi stop loss noktasını veriyor ve hedef noktasını veriyor. Ayrıca ek teyitler de alabiliyoruz. İkinci indikatörümüz uyumsuzluklardan bizlere al ve sat sinyalleri veriyor. Bunların nasıl yapıldığını, hatta manuel şekilde nasıl yapıldığını da bu videonun içerisinde öğreneceksiniz. Stokastik R S I indikatörümüz de, yani üçüncü indikatörümüz de bizlere buradaki sinyalin doğru olup olmadığını söylüyor. Buradaki indikatörümüz de çok çok önemli. Bu sistem sayesinde arkadaşlar en dip ve en tepeleri çok doğru bir şekilde tespit edebileceksiniz ve tradelerinizde başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Öncelikle sistemimizi kuralım arkadaşlar. Sistemimizi kurmaya geçmeden önce kanalımızın oynatma listesi bölümünden canlı trade bölümümüz mevcut arkadaşlar. Buradan canlı olarak alsat yapıp kar elde ediyorum. Telegram kanalımdan buradaki videoları mutlaka izleyin. Herkesin anlayabileceği şekilde trade yapıyorum. Canlı trade'lerden kesinlikle bilgi alın arkadaşlar. Alsat sinyallerimi ücretsiz kullanmak için de açıklama kısmına videomu ekleyeceğim. Telegram kanalıma ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Şimdi videomuza dönelim. Öncelikle R S I Bands indikatörü arkadaşlar. Çok beğendiğim indikatör gerçekten de. R S I Bands indikatörümüzü bu şekilde grafiklerimize entegre ediyoruz birinci olarak. Bu bir band indikatörü, bakın görmüş olduğunuz gibi kırmızı üstte yeşil altta. Bu şekilde bu bantla birçok şey yapabiliyoruz. Stop loss belirleyebiliyoruz, satış noktası belirleyebiliyoruz, kademeli satış yapabiliyoruz. Sonrasında ekstra teyitler alabiliyoruz. Başka bir sistemimizin teyidi olarak kullanabiliyoruz. Direkt al sat sinyalleri üretebiliyoruz. Bu şekilde bir indikatör. Bu sistemde ne işimize yarayacak? Bizlere otomatik trend noktalarını saptayacak. yetmiş, otuz ve on üç olarak buradaki ayarlarını güncelleyeceğiz arkadaşlar. Stil bölümünde ise orta bandını kapatacağız. Direnç ve desteği açık bırakacağız. Görünürlük orijinal şeklinde kalacak ve tamama bastık. İlk indikatörümüzün ayarları bu şekilde. İkinci indikatörümüz çok çok değerli. R S I ıraksama göstergesi, bakın tekniklerde zaten direkt çıktı. Hatta divergence şeklinde de yazabilirsiniz şöyle. Bu şekilde de çıktı. Uyumsuzluk olarak da yazabilirsiniz İngilizcesi. Grafikleri entegre ettik arkadaşlar. Bu indikatörün ayarlarına hemen geldik. Girdilerde dokuz, beş, beş, altmış beş şeklinde olacak. Stil bölümünde ise aynı ayarlarımız kalıyor arkadaşlar bu şekilde. Şöyle gösterelim. Görünürlük de orijinal şeklinde kalıyor. Şimdi önemli bir bölümümüz arkadaşlar.
Burası çok çok önemli. Şimdi burada otomatik al ve sat sinyalleri üretiyor buradaki indikatörümüz, tamam mı? Ok işaretiyle en iyi şekilde görünmesi adına bu indikatör bizlere uyumsuzlukları söylüyor. Yani grafikteki oluşan görüntünün R S I indikatörüne uyumsuzluğuyla bizlere sinyal veriyor. Örnek şuradaki mumda bakın ve şuradaki mumda baktığımız zaman bu mum bu mumdan yukarıda değil mi? Çok basit bir mantıkla anlatacağım. Yukarıda. Yani şu şekilde bir görüntümüz var değil mi? Aşağı doğru gidiyor. Ama R S I'ya baktığımızda aynı mumda oluşan çizgi ve buradaki oluşan çizgide yukarı yönlü bakıyor ve indikatör bize bunları otomatik olarak çiziyor. Bu bir uyumsuzluktur. Yani bu mumda bir al sinyali vardır. İndikatörümüz zaten bunu bizlere otomatik olarak bildiriyor. Bunu manuel olarak da saptayabilirsiniz. Uyumsuzluklar çok güçlü al ve çok güçlü sat sinyalleri verir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu şekilde al sinyalleri üretiyoruz bakın ve genelde de en diplerde olur bu al sinyalleri. Yanlışa tıkladım. İşte burada bakın kesik çizgi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi direkt yukarı yönlü gidiyor. Bakın en tepe noktaya doğru gidiyor en dipten. Aynı şekilde bu düşüş sinyalleri de veriyor bizlere. Örnek ok işaretimizi alalım. Şu mumdan buradaki muma baktığımız zaman çizgimizi alalım. Sizler de aynı şekilde manuel olarak bunu yapabilirsiniz. Yani yavaş yavaş yapıyorum ki sizler de anlayın en iyi şekilde. Yukarı yönlü bakmış olduğunu görüyoruz değil mi? Burada mumlarımıza baktığımızda bu mumun buradaki mumdan aşağıda olduğunu görüyoruz. Ama aşağı baktığımızda buradaki çizginin, aynı mumdaki çizginin buradaki çizgiden bu sefer yukarıda olmuş olduğunu görüyoruz bakın. Burada aşağıda bu mum bundan, burada bu mum buradan yukarıda. Görmüş olduğunuz gibi uyumsuzluk var. Burada da yine en tepe nokta, yani şuradaki noktada bir düşüş sinyali almış oluyoruz. En tepe nokta ve ardından satışlar gelmiş bakın net bir şekilde iki kırmızı büyük çubuk var. Yani bu indikatör bizlere düşüş sinyallerini uyumsuzlukları saptayarak veriyor. Aynı şekilde yükseliş sinyallerinde uyumsuzlukları saptayarak veriyor. Bir örnek daha gösterelim çok hızlı şekilde. Buradaki mum, böyle unutmamak için işaret çektim. Diğeri buradaki mum. Bu bundan aşağıda ama buna baktığımızda yukarıda net bir yükseliş sinyali, çok net. Ve görmüş olduğunuz gibi en dip, yani yine en dip. Sonrasında bakın yukarı yönlü gitmiş olduğunu görüyoruz. Yani, yani bu benim kanaldaki ilk çektiğim video. Yani yedi yüzü geçik, belki sekiz yüz tane videomuz var. Kanala çektiğim ilk video, hatta ilk cümlede de şunu diyorum, indikatörlerin ağ babasıdır diyorum. R S I ıraksama göstergesi mükemmel bir indikatör. Uyumsuzlukları saptıyor çünkü bambaşka bir seviye. Bunun üzerine kurulmuş bir sistem buradaki öğreneceğiniz sistem şimdi. Zaten R S I band indikatörü tek başına bile mükemmelken, bu indikatör de tek başına bile mükemmelken ve bunların üzerine bir de stokastik R S I'yi ekleyince ortaya çıkacak indikatör sistemini siz düşünün. İkinci indikatörümüz de şu anda okey. Şimdi üçüncü indikatörümüz arkadaşlar stokastik R S I indikatörü. Stokastik R S I de yazabilirsiniz. Stok R S I de yazabilirsiniz. Bakın tekniklerde çıktı zaten. Ayarlara geldik. Girdiler üç üç on dört on dört. Orijinal ayarı zaten bu. Stilde doksan elli on. Burada Bu seksen olacaktır. Bu da yirmi olacaktır. Bunları doksana on olarak yapacağız. Daha da hassaslaştırıyoruz bu şekilde. Bunu sakın yirmi ve seksen olarak kullanmayın bu arada. Kesinlikle doksana on yapın bunu. Bu çok çok önemli. Testlerde çünkü çok fazla gördüm bu. Yani direkt yanılmanızı sağlar yirmi ve seksen. doksana on çok daha iyi. Görünürlük orijinal olarak kalacak ve tamama bastık. Sağ üstten de sistemi kaydettik. Stratejimiz hazır arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanıldığı bölümüne geçelim sizlerle birlikte. Kullanımı oldukça basit ama çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Öncelikle mumlarımızın R S I bandın altına inmesi gerekiyor. Bu ilk koşulumuz. Mumlar R S I bandın alt bandına inecek. bir. İkincisi, bunun sonrasında bir uyumsuzluk tespit etmemiz gerekiyor. Buyurun, bakın görmüş olduğunuz gibi al sinyalimizi tespit ettik. Hangi mumda tespit ettik? Bunu da ok işaretiyle gösterelim. Şöyle buradaki mumda tespit ettik. Uyumsuzluğu hemen tespit edelim. Buradan bakın buraya doğru aşağı yönlü bakıyor. Burada baktığımızda yukarı yönlü bakıyor. Net bir uyumsuzluk. İkinci koşulumuzda bunun sonrasında uyumsuzluk tespit etmemiz. Uyumsuzluk tespit ettiğimizde yakın bir zamanda stokastik R S I'dan bir al sinyali olmalı. Stokastik R S I'nin al sinyali de on seviyesinin altında mavi çizginin turuncu çizgiyi alttan kesmesidir. Yani buradaki sinyaldir. Üçüncü koşulumuz da yerine geldiğinde burada işleme giriyoruz. Stop loss noktamızı R S I bandın alt bandı olarak belirliyoruz. Satış noktamızı ise R S I bandın üst bandı olarak belirliyoruz arkadaşlar. Sistemin kullanımı bu şekilde. Sadece bir dakika içerisinde bunu sizlere anlatmış olayım. Hızlıca özetledik. bir. Mumlar R S I bandının altına inecek. iki. Iraksama göstergesinden al sinyali alacağız. Uyumsuzluk tespit edeceğiz. üç. Yakın zamanda stokastik R S I'dan bir al sinyali tespit edeceğiz. Bunun sonrasında stop loss, R S I bandın alt bandı, satış noktası, R S I bandın üst bandı. Şimdi şu önemli. R S I bandın, e, alt bandı ve üst bandı hareketli. Bunu nasıl çözeceğiz? Stop loss noktamız burada ya. Buradaki mumlar hareket ettikçe buralar bakın değişecektir. Bu şekilde mumları takip edeceğiz. Şöyle bakın. Üstüne değdiğinde çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Yani şu şekilde bakın. Alımımızı burada gerçekleştirdik. Satışımızı da bu şekilde yapıyoruz. Yani burada stop loss'umuzu bozup, e, değiştirebiliriz. Hareket ettikçe onu takip etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde satış noktamızı da, yani aldığımızda direkt buraya koyduk, buraya koyduk değil. Hareketini de takip etmemiz gerekiyor. Bu yüzden, e, ara ara grafikleri takip edeceğiz. E, bu şekilde arkadaşlar satışımızı belirliyoruz. Sistemimizde kullanıyoruz. Bu bizler için önemli. Bununla birlikte hemen geldik R S I Bands'ın orta bandını bir açtık. Bu yüzden yani kesinlikle videoların sonuna kadar izleyin diyorum. Fiyatlar R S I Bands'ın orta bandına yakınken, yani onu kestiyse yakın bir zamanda, şöyle mesela bakın geldi R S I Bands'ın üstüne çıktı. Burada da stokastik R S I'de üstten bir kesişim varsa burada bir düzeltme olabilir arkadaşlar.
Yani burada şu yapılabilir. Karın yüzde ellisi burada alınabilir. yüzde ellisi de bir sonraki üst banda değdiğinde alınabilir. Bu da önemli bir nokta çünkü burada satışlar gelebiliyor. Şu iki ortak sinyal geldiğinde R S I bandının orta bandının üst bandına çıkınca ve bunun sonrasında buradaki stokastik R S I'den kesişim gelince, yani doksan seviyesinin üzerinde mavi turuncu üstten keserse, çok hızlı konuşmadım umarım. Bu bizim için satışların gelebileceğini söylüyor ve bu bizi panikletebilir. Hani sonuçta satışlar geliyor. Biz işte yüksek bir yani long işleme girmişiz. Bu paniklerin gelmemesi için burada e, bu sinyali gördüğümüzde çıkış yapılabilir. Güvenli bir çıkış için burada direkt hepsi de satılabilir. Bu stratejiyi sizlere bırakıyorum bunun sonrasında. Kademeli satış da yapılabilir. Direkt e, en tepe seviyede beklenilebilir. Ancak en güvenli çıkış noktası olarak burası olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde alış ve satışlarınızı yapabilirsiniz. Bir örnek daha vereceğim sizlere. Şimdi bazı noktalarda buradaki mumlar bunun altına sarkmayabilir. Bunu da kabul edeceğiz. Çünkü burada e, asıl al sinyali bize uyumsuzluktan geliyor. Ok işaretini çekelim şöyle. Yani bakın nerede geliyor? Burada al sinyalimiz gelmiş. Neden gelmiş? Hemen hızlıca. Burada yukarı bakıyor baktığımız zaman. Burada baktığımızda ise şöyle aşağı doğru bakıyor. Gördünüz değil mi? Uyumsuzluk var. Çok net bir uyumsuzluk var. Bu bizim için al sinyali oluyor. Öncesine baktığımızda kesişimimiz burada mevcut. Buraya olabildiğince yakın olması bize ekstra bir teyit veriyor. Sonrasında bakın bu da bizler için bir al sinyali oluyor. Satış noktası neresi oluyor? Burası oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Zaten orta bantta sinyal geldiği için orta bandı hedeflememiz mümkün değil. Üst bandı hedefleyeceğiz. Burada satışımızı yaptık. Buradaki aradaki karı aldık. Çıktık, devam ettik. Karımızı elde etmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar yükseliş sinyallerini net bir şekilde tespit edebilirsiniz. Oldukça güçlü bir e, sistem. Sistemi kullandığınızda zaten bunu anlayacaksınız. Şimdi gelelim düşüş sinyallerine. Düşüş sinyallerinde arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle çok net, yani tartışmasız bir uyumsuzluk var. Çünkü bu altta, bu üstte, burada bu üstte, bu altta. Yani net bu uyumsuzluk. Tartışmaya gerek yok, bakmaya gerek yok. Burada sinyalimizi almışız en tepe noktada. Bu şekilde bakın en tepe noktada sinyalimizi almışız. Öncesinde buradan bakın bir kesişim görüyoruz. doksan seviyesinin üzerinde mavi çizgi turuncu çizgi üstten aşağı doğru kesiyor. Bu bizler için ekstra bir teyit oluyor. Bu yani burayı teyit ediyor. Sonrasında arkadaşlar en tepe noktada bu sinyali tespit ettiğimiz için bu bizim için güçlü bir düşüş sinyali oluyor. Zaten bakın R S I bandında burada üstüne çıkmış, burada da üzerine çıkmış. Bu da bizler için bir düşüş sinyali oluyor arkadaşlar. İlk hedef orta band diyebiliriz. Orta bantta bakın şu sinyale kadar orta banda değmiş. Orta bandı geçtikten sonra buradaki sinyal gelmiş. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Burada bir sinyal gelmiş ve alımlar başlamış. Bu bizi panikletebilir diye burada çıkışımızı yapabiliriz. Ancak dediğim gibi sistemin ana kullanımı en alt banda değdiğinde. Yani burada giriş yaptık. Stop loss'umuzu buraya koyduk.
yüzde elli burada çıkış yapılabilir, yüzde yüz de buradan çıkış yapılabilir. Veya ilk hedefe girmezsek eğer buradan tamamen e, satışımızı gerçekleştirebiliriz e, short sinyali için. Burada önemli bir nokta var. Buradaki bir sinyali veya buradaki bull sinyali, yani al sinyali geç yanabilir. Bakın bu çok önemli. Yani burada bu uyumsuzluğu manuel olarak saptamak bize zaman kazandırır. Yani burada aynı mumda bir veya burada işte bull sinyali yanmayabilir. Bu da yine bizim için güzel bir örnek. Şunu şöyle hemen çizelim. Olayını bir çizelim. Şöyle nereye gidiyor bu? Burada dümdüz gidiyor. Buradaysa tamamen yukarı yönlü gidiyor. Bunu bir uyumsuzluk olarak kabul ediyoruz. Öncesinde zaten bakın kesişim var. Teyit aldık. E, al sinyalimizi aldık. Üst bandı hedefledik. Çok güzel. Şimdi buradaki al sinyali e, şu noktalarda gelebiliyor. Bu yüzden uyumsuzlukları manuel olarak tespit etmek alıştırmalarla, antrenmanlarla bize daha büyük bir fayda sağlayacaktır. Yani daha geç girmektense, şu noktalarda girmektense direkt en dipte girilebilir. Uyumsuzlukları saptamak zahmetli olsa da kazancı da bir o kadar iyidir arkadaşlar. E bu yüzden uyumsuzlukları manuel olarak saptama konusunda kendinizi eğitin ve geliştirin. Ben bunun üzerinde hani uyumsuzlukları direkt görebilmek ve kendimi e, bu alanda geliştirmek için, uyumsuzlukları görebilmek için e, uzun bir süre antrenman yaptım. Sizler de mutlaka manuel olarak bunları tespit etmeye çalışın. Çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Ee, şöyle bir yöntemle izleyebilirsiniz. Dersiniz ki ben satış noktamı, yani ben bu sisteme çok güveniyorum, satış noktamı biraz daha genişletmek istiyorum derseniz eğer, bunu biraz daha arttırabilirsiniz. Örnek on beş gibi veya on altı, on yedi gibi arttırabilirsiniz. Ancak ben güvenli bir sistem sunuyorum sizlere. Direkt üst banda değdiğinde çıkışımızı yapalım diye. Bu şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada stokastik R S I'nin öneminden biraz sizlere bahsedeceğim. Yuvarlağı alalım. Birincisi burası, ikincisi burası. Oklarla da şöyle gösterelim al sinyallerimizi. Al sinyallerimizin geldiği mumu gösterelim direkt. Şimdi al sinyalimiz burada geliyor, ne oluyor? Üst bandı değiyor mu? Hayır. Burada al sinyalimiz geliyor, ne oluyor? Üst bandı değiyor mu? Hayır. Tamam. Peki neden değmiyor? Burada çünkü stokastik R S I sinyali yok. Yani teyit etmiyor bunu. Bakalım. Altta bir kesişim var mı burada bakın. Şöyle. Şekiller. Heh. Burada bakın bir kesişim sinyali var mı istediğimiz gibi? Yani şöyle bir sinyal var mı? Hayır, yok. Bu yüzden bu sinyaller bizim için geçerli değil. Yani bu şekilde hatalı sinyalleri de ne yapıyoruz arkadaşlar? Saptayabiliyoruz bu sistem sayesinde. Çok güzel bir sistem gerçekten de. Forex'te de çalışıyor. Altın e, grafiklerinde, işte Euro U S D paritelerinde çalışıyor. Veya gümüş U S D, işte X A G U S D'de çalışıyor. Ee, en iyi şekilde Forex'te de kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sistemi kullanabilirsiniz. Sadece üç indikatörle bizlere maksimum verimliliği veriyor. Videomuzu beğendiyseniz, sizlere faydalı olacağını düşünüyorsanız, emeklerimizin karşılığını vermek isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle vedalaşırken kendimi büyüteyim. Ben çok sol çaprazda duruyorum. Şu kamerayı ayarlamam lazım biraz.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, sizlerle olduğum için çok mutluyum. Sizin gibi değerli bir topluluğa hitap edebildiğim için çok şanslıyım. Kendinize çok çok iyi bakın. En iyi içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.